Buz.
Sel <laughs> Yakalandık.
Aynen.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Attığım videolara cevap veriyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Benimle muhabbet eder gibi ben mesela soruyorum bugün ne pişirdiniz veya nasılsınız veya orada havalar nasıl diye. Hepinizden güzel olumlu cevaplar alıyorum. Hepinize çok çok teşekkürler. Hepinize buradan selamlar arkadaşlar. Gurbetten. Sen ne yaptın İbo? Uzun bir süre bir zamandan sonra tekrardan kameralarda. Hoş geldin.
Yakalandım. Hoş bulduk. Yakalandım. Uzun süre bir saklanayım dedim.
Hı.
Ama yakalandım. Yok, çok şükür iyiyim. İşte hayat koşturmayla geçiyor. İşe git, oraya git, bunu yap, kağıtlar kürektir derler ya, kağıt kürek işleri.
Hı.
Doktordur. Çok şükür diyelim, hamdolsun. Rabbim daha beterinden korusun. Geçiriyoruz bir tür vaktimizi.
Amin. Çok şükür.
Amin. Sabah kalkıp akşam yorgun geliyorsun eve.
Aynen.
Ama sadece o bizde değil, tüm çalışanlarda.
Herkes de var İbo.
Aminle. Yani hayatın şartları, kuralları bu. Ama elhamdülillah iyiyiz.
Evet, doğanın kanunu. Değiştiremeyiz.
Aminle.
Doğup dünyaya gelip çalışmak, yemek içmek, evladın varsa onları eğitmek, onları evlendirmek, askere göndermek.
Görevlerimiz var. Anne baba görevi.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Buna da çok şükür.
Amin.
Elhamdülillah. Elimiz ayağımız tutuyor. Böyle yani uzun zamandır yoktu İbo. Vallahi cidden tek başıma video yapmak zor oluyor arkadaşlar.
Değil mi? Konuşan da yok yanında.
Evet, karşımda çünkü konuşan kimse yok. Sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum ama ne anlatacağımı bilemiyorum. Hani karşımda biri olsa yine muhabbet devam eder, sürer gider. Kimse de olmayınca mesela bak bugün İbo konuştu. Allah razı olsun.
Senden de.
<laughs> İyi oldu. Evet, benim gözler şişti arkadaşlar, bakın. Bu sabah bir kalktım ki elim yüzüm şiş. Zaten aldığım ilaçlardan şişiyor. Bugün daha bir şişti. Gözümü açamıyorum. Bu arada kan değerlerim de geldi arkadaşlar. Çok şükür. Doktorum tansiyonum için, biliyorsunuz tansiyonum yüksek benim. Tansiyonum için dil, dil altı hapı, acil ilacı yazdı.
Aynen.
Şimdi onu almaya geldik hatta eczaneye. Ee, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar kısacası. Ee, şimdilik ömrümün durumu iyi. Ne iyi ne kötü, çok şükür. Ee, ama ilaçlar, ilaçlarımın dozunun bazılarını yükseltti, bazılarını düşürdü.
Düşürdüğü ilaçlar da yan etki yaptığı ilaçlar.
Evet. Ama mecbur da almam gerekiyor o ilaçları.
Neyse sen konuşuver.
Sen nereye?
Ben gidip hemen geliyorum.
Hı. Ee, arka koltukta arabanın şey eczane poşetleri var.
Hı. Tamam.
Onları eczaneye ver.
Tamam oldu.
Eczane şey istedi arkadaşlar. Ben eve kan iğneleri alıyorum. Yani doktorum yazıyor. Evde kendim yapıyorum kan iğnemi. Buradan eczaneden e, İbo verir misin bir poşeti? Duymadı. Şöyle yapalım. Hı.
Soğuk torba için.
Heh, arkadaşlar bunlar buzluk torbaları. Bunların içinde buz var.
Yani şöyle bu şeyi koyuyorlar.
Evet, çünkü iğnelerin soğuk yerde kalması lazım. Bu poşetler de buzluk için. Gidebilirsin İbo, ben anlatayım.
Dankeschön.
Ee, ben de sürekli aldığım için eczane de bana dedi ki, İbo'ya dedi yani daha doğrusu, e, bu iğneleri veriyorum, poşetleri bana geri getirirseniz sevinirim. Sanırsam poşet değil ama içindeki buzu istedi. Ben de evde zaten duruyordu. Kullanmıyorum da, benim var evimde. Onları koydum, hem onları getireyim dedim hem de eczanede ilaçlarımı sipariş verdik. Onları alacağız. Arkadaşlar bu başörtümü bugün ben bağlayamadım bakın. Aceleyle çıktım evden. Bir de gözlerim şişti ya. Alal acele bağlayıp çıktım. Çok tuhaf oldu. Tekrardan ben bunu bir düzeltip geleyim. Evet, şimdi daha rahatım. Daha demin ikide bir hep düzeltmek için uğraştım. Ee, ilacı aldık arkadaşlar. Bir de onun yanında doktorum şey antibiyotik de yazdı.
Ufak bir infekt varmış, bakteri.
Birazcık aynen öyle söyleyelim. Nasıl toparlayacağımı şaşırdım.
Yani ufak bir ufak infekt bir bakteri var.
Aynen o gitsin diye bir de antibiyotik yazdı arkadaşlar. Şu an antibiyotik kullanıyorum. İlaçlarıma devam. Şükür, çok şükür. Bugünlerime şükürler olsun. Ee, istediğim neticeyi aldım doktordan. Bakalım. Hayırlısı olsun hakkımda. Rabbim neylerse güzel eyler inşallah. Kamera çok sallandı. Biz İbo'yla şu an dışarı çıktık ve alışveriş yapacağız.
<laughs>
Arkadaşlar Aldi'ye uğradık. Şişelerimiz vardı. Depozito şişeleri. Onları verdik. Suyu dün akşam aldı İbo. Öyle işten gelince sularımızı aldı. on koli mi aldı? Ne aldın?
on koli su aldım.
on koli su aldı. Sütümüzü aldı. Geldi. Şimdi sadece şişeleri verdik. Birer ikişer alışveriş yaptım. İnşallah evde paylaşırım. Bir de arkadaşlar B on iki alacağım demiştim size.
Hı.
Eşim onu da aldı. Bir ablam, Vatan Sevdalısı ismi. Bana dedi ki bacım dedi aldığın vitamini bana gösterir misin? Ablacığım inşallah evde göstereyim. Aldi'den aldık.
Hı, Aldi Markt'tan aldım.
beş euroydu değil mi?
dört doksan dokuz, beş euro. İki çeşidi var.
beş euro.
İkisi de aynı. Tek e, tatları ayrı.
Ha, farklı tat.
Hı hı.
Senin aldığın gül kokuyordu bu. Gül suyu gibi kokuyordu.
E tamam, sen de gül kokuyorsun. O yüzden sana.
Ay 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 iltifatlara bakın. <laughs> Heh. Neyse arkadaşlar, inşallah alışverişimi evde gösteririm. Fazla bir şey almadık zaten. Çünkü İbo yavaş.
Adam adam kapıyı açtı sanki.
Evet.
Neyse.
Neden fazla alışveriş yapmadım arkadaşlar? Çünkü toptan alışveriş yaptığım için hani uygun gördüklerimi hep kartonla alıyorum. Böyle hafta sonuna da fazla alışverişim kalmıyor.
Yani birazcık da ben yaptıydım dün zaten.
Böyle eksikleri. İşte diyorum ya, dün de sen aldığın için süt, su vesaire onları aldık. Böyle yani. Daha kahvaltı yapmadık. Saat on. İlaç saatimde alarmı da öttü. Çaldı yani.
Hırsız.
İlacımı almam lazım. Öyle yani arkadaşlar. Bir de Almanya'da hava çok güzel bugün burada Hamburg'da ama
Don olduğu halde her yer buza çekti ama hava güzel, temiz.
evet çok mis gibi.
Hani oksijeni alıyorsun dışarı çıktığın zaman, nefes aldığın zaman diyorsun ki aa, dünküne bakarak, başka günlere bakarak hava temiz diye.
Oh mis gibi. Temiz, evet, şey e, ilkbahar havası gibi. Değil mi?
Halbuki, aynen.
İlkbahar havası gibi.
Halbuki ne? Don. Camlar donmuş arabaları.
Evet. Hatta ben sabah kalktım İbo'ya diyorum ki İbo güneş açtı diyorum bugün. Acaba hava iyi mi diyorum. Bu diyor ki ne, niye? Diyorum dışarıda balkonda yoğurtlarım var kavanozlarla. Sıcağı görürse bozulur. <laughs> İbo diyor ki ne, ne sıcağı karı diyor. Dışarıda diyor don var don.
Ne donu? Çorap don mu var?
Don var evet.
Yok, soğuk var don, evet.
<laughs> Soğuk. Soğuk arkadaşlar.
Ama güzel, temiz.
Aynen.
Isıran güneş ama güzel. Hatta sonra Allah nasip ederse biraz yürüyeceğim ben.
İbo niyetlenme lütfen. Ben de hep niyetleniyorum olmuyor.
Ha, ilk önce Ömer'le biraz işimiz var. Ömer'le işimizi bitirdikten.
İlk önce kahvaltı yapmamız lazım.
Aynen. Ondan sonra Ömer'le işim var akşam üzeri anca.
Aynen. Bakalım. İnşallah ben de belki gelirim.
Olur.
Aynen bakalım bir...
Ama üşürsün.
Ha, arabasız mı gideceğiniz?
Yok, arabayla gideceğiz de.
E, niye üşüyeyim o zaman?
E, dışarıda bekleyeceksin yarım saat, bir saat dikileceksin.
E, niye dikiliyor? Arabamı yıkayacaksın sen. Ha, senin derdin başka. Geliriz canım, orayı da çekeriz.
Olur.
Arkadaşlar öyle videoları seviyorlar. Benim video içeriklerimi beğeniyorlar. Hani araba yıkama var, alışveriş var, muhabbet var. Özellikle de İbo'nun muhabbetini özleyen arkadaşlarımız vardı. Ablalarım vardı, bacılarım, böyle söyleyeyim. Arkadaşlar samimi bir şekilde söylüyorum. O kadar güzel yorumlarınız geliyor ki.
Allah razı olsun.
Amerika'dan Can Can ablama, Amerika'dan takip ediyor. Buradan çok çok selam gönderiyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Rabbim hepinizin kalbine gönlüne göre versin. Şey demiş dün, dünkü videoma.
Unuttum. <laughs> Ne dediydi ya?
Saat onu geçti bile mi unuttuk?
Yani seni böyle mutfakta görmek hoşuma gidiyor gibisine öyle yorumlar geliyor arkadaşlar.
Bak.
Bir de mutfaktaki videolarım çok seviliyor benim. Muhabbetim de seviliyor ama mutfaktaki videolarıma daha çok yorum alıyorum.
Sen mutfağa aitsin birazcık.
Yemek videolarımı. Evet. Tencerelerimi beğenenler var. Bir ablam demiş ki dün, Emineciğim, Almanya'nın tencereleri çok hoşuma gidiyor. Çünkü hiç yapıştırmıyor dedi.
Ama Türk malı hepsi.
Evet ama hepsi Türk malı ablacığım, aynen. Çünkü o kullandığım büyük tencere, hani eti yaptım ya tavuk döneri gibi böyle e, tavuk göğsünden yaptığım o tencere Karaca'nın, marka Karaca'nın, geçen alışverişte göstermiştim arkadaşlar.
Hmm, Nein.
Aldığım yeri Kara Taç.
Taç taç. Karaca değildi.
Taç, taç.
İlknur'u aldık herhalde şimdi. Kar- Korkmaz aldık. Karaca almadık hiç.
Nay Korkmaz mıydı İlknur aldığım?
Korkmaz'a İlknur'un Korkmaz alıp aldığın taçtı.
Aynen, Taç yani Türk markası.
Ama ben düşünebiliyorum neden diye. Bence ateşle alakası var.
Ha, Türkiye gazlı olduğu için mi?
Gazlı olduğu için biraz daha çabuk ısıtıyor bence ya da kavruluyor aynen.
Kavluyor. Hmm. Ama
O yüzden yapışıyor. Düşüncem o.
ama kısık ateşte, buharlı ateşte pişirmiyorlar ki.
Bir de yok yani ben tahminimi ediyorum, bir de ateşi açtığımız zaman tüpü o ateş yanlardan çıkmayacak.
Hmm.
O tencerenin tavan göbeğinde durması lazım, altında yani aynen.
Dibinde.
O şekil yani.
Hı hı.
Yanlardan çıkmayacak. Onunla da çok alakası var.
Bizim ocakta elektrikli olduğu için, değil mi?
Ben ondan şüpheleniyorum.
Aynen. Böyle arkadaşlar çok çene yaptık. Bizim muhabbetimizi özlediniz ama cidden çok uzun bir muhabbet oldu.
Aminle. Biraz alışveriş yaparsın, gösterirsin. Evde de bir şeyler hazırlarken.
Aynen arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Kusura bakmayın. İnşallah severek ve keyifle izlemişsinizdir. Buraya kadar, buraya kadar izlediyseniz, evet Emine buraya kadar izledim diye bana yorum bırakırsanız sevinirim. Ben de bilirim ki beni buraya kadar izlemişsiniz.
Gidince belki eve başka bir şeyler yaparım. Peynir yapmıyordum uzun zamandır. O geçti aklıma.
Sarımsaklı peynir mi?
Hmm. Yağlı.
Aynen, olabilir.
Zeytinyağlı.
Bakarız, nasip.
Aminle.
Söz vermeyelim. Nasip olursa inşallah diyelim ve yolumuza devam edelim. Çok uzun konuştum.
Maşallah.
Aynen. Evet arkadaşlar, alışverişten geldik. Tuz da buradaymış. Hemen şimdi neler aldığımı sizinle paylaşayım. İlk önce Aldi'den şu B on iki vitaminini aldım arkadaşlar. Bunu bir ablam göster Emine demişti. B on iki.
Bunu, bunlar iki çeşitti abla orada. Bu İbo bunun böyle Himbeya mı, Erdbeya mı? Ney bu bilmiyorum. Himbeer, Himbeyalı almış. Bir de başka çeşidi vardı. Böyle içinde on iki, on tane var. Kapağını çeviriyorsun, içine ilacı düşüyormuş. Bunun içinde bir ilaç daha var. Kapağı sıkıca sanırsam çevirip iyice çalkalayıp ondan sonra içiyoruz. Şu kapağının içinde ilacı arkadaşlar. Şu suyla karıştırılacak. İçinde on tane var. Şöyle böyle tüpler halinde. Bakalım günde bir tane her gün alınacak. Bunu aldık. Bunu dün aldı bu demiştim ya, arabada süt su falan aldı diye. Bunu dün aldı. Bir de kendime şu Nieren und Blasenti, yani böbrek ve ödem attırıcı çay. Geçen yine videolarda bahsetmiştim. Bunu da aldım. Bunu Kaufland'dan aldım. Şu ikisini hemen göstereyim dedim size. Şöyle dört beş tane maske almışız. Lazım oluyor. Çocuklar falan hep kullanıyoruz, elimizin altında olsun diye. Şöyle pizza aldık arkadaşlar. Ee, bu sadece peynirli. Kaşarı var ve domatesi var. Öyle söyleyeyim. Ben hemen buzluk eşyalarını göstereceğim. Şöyle bir de balıklı aldık. İki tane. Bunları ben şuraya poşete koyayım. Hemen buzluğa göndereceğim. Şöyle patates aldık. Hazır kesilmiş. Bunu yeni aldım arkadaşlar, patates ama içinde peynir ve maydanozu var. Bunu da deneyeceğiz. Bunda da yine patates, peynir ve kaşar ve e, ıspanak. Aynen. Bunlar Lidl'deydi. Lidl'den aldım. Şu da patates. Bunlar hemen buzluğa gidecek. Şunlar da normal patates. Bugün hep buzluk için almışız. Şöyle arkadaşlar, bunlar da hazır sar-, sarımsaklı. Şöyle sarımsaklı e, ekmekler fırına atıyoruz ve hemen çıtır çıtır tereyağlı sanırsam çıtır çıtır güzel ekmekler oluyor. Arkadaşlar aldığım ürünlerin hepsi vegan. Şurada işaretleri var. Yani katkı olmayan, gönül rahatlığıyla tüketebiliyoruz. Bu da aynısından. Şunları İbo gelsin hemen buzluğa göndereyim ben. Başka da bir şey yok buzluk eşyası. Şöyle yoğurt aldık.
Bu e, kan portakalı ve granit apfel, yani nar karışımlı. Şu vişneli. Evet, Heidelbeeralı. Ben öyle bir söylerim ki bunların isimlerini. Şöyle üç tane almışım. Bir tane irmik aldım. Helva yapmak istiyorum. Canım helva çekiyor ama bir türlü alıp yapamamıştım. İrmiğim az var evde. Bir de şöyle arkadaşlar, Meersalz. Evimin yemeklik tuzunu değiştireceğim. E, Aldi'den aldım veya diğer marketlerden aldığım sarı paket, mavi paket tuzlar iyi değil diyorlar. Ben de böyle İbo yani. Bu tuzdan aldı. Tuzumuzu da değiştireceğiz. İnşallah karaciğere çok zararı varmış diğer tuzların. Deniz tuzu ya da kaya tuzu falan kullanın diyorlar. Şimdi evdeki tuz bitsin. Buna başlayacağım yemeklerime. Ee, şöyle bir de pembe tuz aldık. Bunu İbo tuzluğa dolduruyor. Şey, e, öyle sofraya koyuyoruz. Domatese, salataya falan dökmek için, ekmek için. Tırnağımın içine de şu patlıcan şeyi geçmiş. Şöyle arkadaşlar üç adet patlıcan aldım. Bakalım tadı nasıl. İbo dedi karnıyarık yap. üç tanesi iki doksan beş tutmuş. Yani tanesi bir euro. Şöyle havuç aldım. Salatalara bol bol e, rendelemek için. Şöyle kutu fıstık aldık. Bir paket mantar aldım. Şöyle iki kutu mısır aldım. Yine salatalara koymaya vesaire. Şöyle kırmızı kapya biber aldım. Bir paketini şimdi tavaya döktüm. Közlüyorum. Kahvaltıya geçeceğiz. Şöyle çocuklara bisküvi atıştırmalık. Arkadaşlar beyaz karabiber aldım. Bendeki kara rengiydi. İki çeşit karabiber oluyor. Bu da beyazı. Beyazı hem aromalı ve hafif acı. Bunu Aldi'den aldım. elli, elli sent sanırsam, ya elli dokuz ya da elli sent olacak ya da elli beş, bilemeyeceğim. Şöyle e, Milka'nın çikolataları uygun fiyatlı. Bugün elli beş sentti sanırsam. Şöyle hepsinden ikişer tane almışım. E, Nugatlı aldım, sade aldım. Ne bileyim bir şeyler aldım işte arkadaşlar. Böyle çeşit yaptım. İkişer ikişer. Ha, buzluk eşyası derken bir de şöyle börek aldım. İlk defa börek aldım arkadaşlar. Bu peynirli, bu Aldi'deydi. Bunda da vegan işareti var ve okuyarak aldık yine içeriğini. Bu peynirliydi. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ya iki elli ya da iki doksan dokuzdu. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Hemen bunu buzluğa atacağım. Bir de ıspanaklısını aldım. Hiç ben böyle bir şeyler almamıştım. İlk defa deneyeceğim. Evet arkadaşlar, kapatmak zorunda kaldım. Hemen şu yiyecekleri yaklaştırdım. Kendime şöyle üç koli yumurta aldık. Ee, kutuda on tane var. Yani otuz tane. üç koli mi dedim ben ya? Yanlış söyledim. otuz adet üç yani onar tane var. Bir kolide. Bir de şöyle şey aldım. Kabak. Kabaklar çok güzeldi. Kabak aldım. Köftesini yaparım belki, bilemiyorum. Bir de şöyle arkadaşlar un aldık. Bununla İbo ekmek yapalım diyor. İnşallah ekmeği yaparsam sizle paylaşırım. Bu normal un değil arkadaşlar. Esmer un sanırsam. Dinkelmehl yazıyor. Bilenleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Okuyor. Birçok çeşit un vardı. Hatta orada çekim yapacaktım ama müzik arkadaşlar. Burada tüm marketlerde, mağazalarda hep müzik çalıyor. Bizde de telif hakkı geçtiği için orada kameramı açamadım ama bu undan inşallah deneyeceğiz. Tek bir paket aldım. Ya doksan dokuz santi ya da bir yirmi dokuzdu. Lidl'den aldım. Öyle söyleyeyim. Bir tane Antep fıstığı aldık. Şöyle arkadaşlar kendime çiğ çerez, çerezler aldım. Çiğ fındık, çiğ fındık ve şunun adı neydi ya? Biliyordum. Unuttum şu an. Mandel, badem var içinde. Fındık var. Hazelnuss kerne, Walnuss kerne, ceviz var. Evet. Öbürü nasıl ismini unuttum. Her neyse. Böyle çiğ aldım. Sizler bana yazdınız arkadaşlar. Böbrek için e, çiğ yani kavrulmamış çerezler tüket dediniz. Çok e, besleyiciymiş. Böbreğe çok faydası varmış. Ben de bunlardan aldım. Bunlar Lidl'deydi. Özellikle Lidl'den al dediniz ve Lidl'den aldım. Böyle atıştırmalık böyle e, ara ara alacağım arkadaşlar. Böbreğime bakmam lazım. Ömrüme bakacağım ki ömrüm de bana baksın. Şöyle iki tane şips aldık.
Ee, şöyle peynir aldık. Yumuşak peynir. Yani labne gibi ama kaşar gibi. Kaşarın eritilmişi söyleyeyim. Hiç de aram yok. Pek sevmiyorum. Bir tane iceberg aldım. İnci bacıma selam gönderiyorum. Iceberg değişimi çok beğeniyormuş. İnşallah izliyordur bu videomu. Iceberg bir insanın ağzına bu kadar mı yakışır söylüyor. Eşim de iceberg dediğim zaman gülüyor bana. Bir tane iceberg aldım. Ay, elimi de yüzüme sürmek istemiyorum. Bir tane çikolatalı gofret aldık. Kakaolu söyleyeyim, çikolatalı değil. Şöyle elli litrelik, yirmi beş litrelik çöp poşetleri. Bir tane kozmetik tüşe, yani küçük torba arkadaşlar. Bunlar böyle bir şeyler koyuyorum içlerine. Alüminyum folyo, jelatin kağıdı, bir tane fırın kağıdı, yağlı kağıtlardan. Ekmek boytel, yani ekmek koymak için böyle küçük kıyma falan koyuyorum ben bunlara. Bir şeylerde kullanıyorum. Bu da Frischhalte, yani e, streç film. Aynen. Bunlar vardı evde ama alayım dedim. Elimin altında kalsın. Şöyle minik proçinlerden aldık yine. Kahvaltılık. Şöyle üç tane her zaman aldığım labneden aldım. Şöyle yoğurtlar aldık. Ee, şeyle badem, bademli. Şöyle çilekli yoğurtlar, vanilyeli. Bunları arkadaşlar İlknur e, bir şeyler döküyor içine, buğday gibi vesaire. Buğday değil de neydi unuttum. Döküp işe götürüyor. Öyle ekmek falan yanına almıyor. Hep böyle yoğurt türü şeyler alıyor yanına. Ee, şöyle bir tane saç spreyiyle şeyde doz şey doziyi kaldırmayacağım. Şöyle domates dozisi aldım ama bir koli, yani üç, altı, on iki tane. Alışverişim bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim bu haftaki alışverişim böyleydi. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Bende ne görüyorsanız Rabbim size bin mislisini, bin katını versin inşallah. Helalinden versin. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video, bir alışveriş videosu olmuştur. Ben burada videomu kapatayım. Şimdi içeri geçip kahvaltı hazırlayacağım ve yeni bir video başlatacağım, sizlerle paylaşacağım İnşallah. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımız için beğenileri bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda, vlogumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.